Hepinize merhaba arkadaşlar. Bilim Teknoloji kanalından hepinize merhabalar. Bugün video düzenlerken videonun kapak fotoğrafı nasıl koyulur onu göstereceğim. İlk önce normal bir video çekeceksiniz. Çektiğiniz zaman ilk önce ben göstereyim. Mesela diyelim buradan bir tane fotoğraf ayarlayalım. Mesela diyelim şu olsun ya da bu. Bu olsun. Şuradan resmi sağ tıklıyoruz.
Abi.
Sonra buradan resmi farklı kaydet diyoruz. Hemen gelsin. Ve sonra burada gördüğünüz gibi geliyor hangi klasörü kaydetmek istiyorsunuz diye. Buradan kaydet diyoruz. Benim klasörlerimi kaydettim. Kapatıyoruz burayı. Bitti. Sonra benim şeyde hesap açılı değil, o yüzden kapalı. Ondan dolayı ben CapCut'tan göstereceğim, CapCut'tan. Bu arada nasıl yapıldığını da göstereceğim. Şeyden CapCut attım zaten video olarak kanalı. Mesela şunu yapacağız.
Burası otomatik. Oha, o kadar da değil. Ne yapıyorsun?
Mesela diyelim bu.
Sen de bitiren. Tamam.
İçe aktar diyoruz burada. Şu en üstte. Sonra buradan seçeceğiz fotoğraf.
Tamam.
Mesela Ahmet Can'ın seçelim.
Biraz oh.
Mesela bu. Bir bundan ekleyeceğim.
Sen beni.
Hep bundan ekleyeceğim.
Has.
Gördüğünüz gibi ekledim. Mesela şunun şurayı kısaltıyorsunuz.
Yani
Dış görünümü için.
sarı yerim
Şuradan. Orayı azaltıyoruz, azaltıyoruz.
Ya sen benim istiyorsun ama olmaz.
Şöyle olacak. Bakın dış görünüm. Mesela bunu dışa aktarıyoruz. Bu arada arkasına bir tane müzik ekleyelim öylesine. Ses diyelim. Zaten ben hallederim. Ses çıkar diyelim. Çıkar. Ses var şimdi burada. Şimdi hangi ses var?
Ya bak böyle atamayacağım şu an.
Klasörlerim diyelim.
Seni yenemeyeceğim bak.
Hatta video gereksiz fotoğraflar da var mı?
Düşün. Olmadı. Aynen ben ikimiz de eşit eşit değil.
Hadi hadi hadi, neredesin ya? Herhalde yok gibi göstereceğim. Ama bakayım bir.
Ve şu. Bunu ekleyelim. Mesela oha bunu arkadaşlar özür dilerim. Öyle hızlı gidiyor ki. Biraz yavaş gitti ya. Allah Allah. Evet. Şuradan ben buna bir tane görünüş ekleyeceğim. İzleme video diyeceğiz. Buradan maske diyorsunuz. Buradan bunu gösteriyorsunuz. Sonra zaten ben gelmedi. Hadi kardeşim.
Gol atamazsın sen bana.
Silikon tabancasını al gel. Ne istersen yaparım söz.
Hayır.
Ne istersen.
Evet arkadaşlar geri geldim.
Bu golü atamayacağım sonra.
Samet de gol attı. Şarkı güzelmiş, aç aç. Yeli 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 da.
Ya bir sus ya Allah. Arkadaşlar çok özür dilerim. Yanımda maydanozum var. Maydanoz.
Yeli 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 da topladım da. Aç aç aç.
Ya bir dur.
Sen de Ahmetcan Dündar hayranı mısın?
Bunu şöyle yapıyoruz.
Allah razı olsun.
Ve buradan da indirmesini söylüyoruz. Bundan sonra çek.
Sizin kaleci ne ya baba kız.
Bizim kaleci baba.
Ve gördüğünüz gibi oldu.
Top yukarı.
Bu arada bunu yapmak için şuradaki bir dakika göstereyim. Bakın şu yıldıza basacaksınız buraya.
Ah geldi.
Burada zaten belirtelim göstermeyin. Buradan seçiyoruz zaten. Bakalım. Arkadaşlar çok hızlı. O kadar çok hızlı ki.
Hadi.
Ben bir hızını düzel süreceğim. Arka plan. Temel ip.
Bu ve
Bak, aga bak. Seslendirme. Benim bu normal oynayış abi.
ya baba piro.
Baba Pro. Baba Pro olmamı istiyorsa hadi bak.
Sağ canlı ortaya.
Bak.
Şöyle.
Kaç. Baba Pro.
Efe sen burada zayıfmışsın.
Evet, zayıftı, gene zeti çıktı. Az kalsın abime kaybediyordu. Valla.
Ormanda mı kaybediyor?
Yes. Oha ya. Bana Allah anca. Koş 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 koş.
Bizim kale geç. Muslera'ya var.
Şimdi ilk yarı.
Ya.
Arkadaşlar. Neyse ben bulamadım zaten o zaman.
Hadi.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar videomu beğenmeyi unutmayın. Evet arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Umarım çok beğenmişsinizdir. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.